Bölgemize ben daha iyi hizmet verebilmek için, bölge üreticime, pirinç, çeltik eken üreticime daha hizmet verebilmek için ben göreve gelirken iki tane benim hedefim vardı. Bir tanesi yirmi yıldan beri Altınyazı Barajı'na su basılmaması, bir tanesi de GES projesiydi. Güneş enerjisiydi. Bir tanesini faaliyete geçirdik devletimizin destekleriyle, işte devlet su işlerinin bize destekleriyle Altınyazı Barajı'na yirmi yıldan sonra tekrar su göndermeye başladık. Ama biz orada kırk dönüm, kırk iki dönüm boş alanımız var. Burasını devlet su işleri bize bir türlü tahsis edemedi. Tahsis etseydi ben üç yıl, dört yıl önce daha GES projesine e, adım attım. E, şey Ankara'ya İşletme Bakım Daire Başkanlığı'na gittim. Ben GES projesi yapmak istiyorum. Üreticime daha iyi hizmet etmek için, daha az maliyetle daha çok ürün alabilmesi için ben güneş enerjisi kurmak istiyorum dedim. Ama maalesef bir türlü bize devlet su işleri orasını tahsis etmedi. Tahsisini bekliyoruz. İnşallah devletimiz bize yardımcı olur. O yeri tahsis ederse bir güneş enerjisi kurmamız lazım. Çünkü enerji gerçekten insanların ve bizlerin belini en çok büken girdilerden bir tanesi. Güneş, ener-, güneş, e, ceyran, mazot, işte gübre, bunlar üreticiyi çok mağdur eden bir e, şey girdi. Onun için bu güneş enerjisini acilen kurmamız lazım. Acilen yapmamız lazım. Bölgemizin ihtiyacı, bu bölgede altı ay güneş gören bir bölge, fazlası var, azı yok. Bu güneşten, bu nimetlerden kurumumuzu ve bölgemizi faydalandırmamız lazım. Kurumumun aylık elektrik ödeme fiyatlarımız üç milyon, üç buçuk milyon, üç milyon iki yüz lira tekabül ediyor. Ben on iki ayın en az dokuz on ayı su, su sürekli ceyran tüketiyorum. Her ay üç milyon verdiğini düşündüğünde on ayda otuz milyon yapar. Zaten ben üç yıl dört yıl önce güneş enerjisi kursaydım yirmi iki milyona güneş enerjisi kuracaktım. Ben bir yılda bu sene otuz milyon su vereceğim. E, ceyran parası vereceğim. İşte altı aydan beri su basıyorum üreticiye, ürününe suyu temin etmek için. Şimdi hasat dönemi bir, bir ay kırk gün duracağız. Ondan sonra tekrar acilen Meriç Nehri'nden Altınyazı Barajı'na su basmam lazım. Biz hesaplamalarını yaptırdık. Bugün güneş enerjisi kurmuş olsak dört yılda kendini amorti ediyor. Güneş panellerinin dayanıklılık ömrü bana söyledikleri yirmi altı yıl, yirmi altı yılla otuz yıl arası, dört yılda kendini amorti ediyor. yirmi yıl, yirmi dört yıl üreticiye hiç parasız hizmet edecek. Onun için devletimizin bize destek vermesi lazım. Bizim de üreticimize destek vermemiz lazım. Üretime birlikte devam etmemiz lazım.
Şimdi bu güneş enerjisini kurmamız için ben e, Sayın e, Edirne Milletvekilimiz Fatma Aksal'dan benim e, acilen nacizane tavsiyem buna bir el atmasını istiyorum. Çünkü bölgemizin en büyük milletvekili e, iki dönem oldu seçiliyor. Üreticisinin yanında olması lazım. Nasıl bölge onu milletvekili yapıp Ankara'ya gönderiliyorsa o da bölgemizin üreticisi için bu işe bir el atmasını istiyorum. Onu da e, buradan e, işte söylemek istiyorum. Devlet su işlerine bir talimat verirse, bu yeri tahsisini bize yaptırırsa inşallah biraz da devletimizin destekleriyle bu güneş enerjisini kurarız. Buradan vekilimize saygı sevgilerimi gönderiyorum.